Denizin üzerinde köpükler oluştu. Kahverengi harelenme meydana geldi. Deniz durgunlaştığında kirlilik gözle görülür boyutlara ulaştı. Bu durum Antalyalıları tedirgin etti. Özellikle Lara bölgesinde falezlerin önünde oluşan kirliliğin sebebi merak konusu oldu. Uzmanlar kirliliğin atık sudan kaynaklanabileceği görüşünde.
Beyaz köpüğümsü görüntü büyük olasılıkla hani bir sanayinin yıkamaktan kaynaklı bir şeyi olabilir, atığı olabilir. Bu sanayi de olabilir veya herhangi bir atık sızıntısından kaynaklı da olabilir. Ya kesinlikle polen değil o. Kesinlikle polen değil. Çünkü sarımsı yeşilimsi renkte olur polen.
Önlem alınmazsa bu durumun ileride sorun oluşturabileceği belirtiliyor.
Bu dökülen hani şurada gördüğümüz zaman zaman görülen beyaz köpüklerin hani ben dağılacağını umuyorum. Akıntılarla, rüzgar akıntılarıyla, hakim rüzgarların etkisi de bunu halkla karşı karşıya getirebilir. Yazın plajı kullananlarla karşı karşıya getirebilir. Çok fazla olursa bu köpüklenme, önlemi alınamazsa tabii ki karşı karşıya kalınabilir.
Yetkililer kirliliğin kaynağını araştırıyor. Alınacak önlemler ve denetimler neticesinde bu tablonun kısa zamanda ortadan kalkacağı ifade ediliyor.